Hepimizin farklı alanlarda birçok ihtiyacı var. Çoğu zaman çok da farkında olmadan bu ihtiyaçların peşine koşuyoruz. Yeni eşyalar, yeni kıyafetler, yeni bir iş, yeni arkadaş, telefon, kariyer, ev, araba, bu liste uzar da gider. Şimdi size çok da farkında olmadığınız temel bir ihtiyacınızdan bahsedeceğim. Duyulmak, anlaşılmak ve anlaşıldığını görmek. İletişim kaynaklı problemlere baktığımda genellikle anlamak yerine kendini savunurken buluyorsun. Herkesin şiddetli şekilde kendini savunduğu ortamda anlaşılma ihtiyacı daha da artıyor tabii ki. Beni gör, beni duy diye sesler daha da yükselmeye başlıyor. Çok masum bir ihtiyaçla yola çıkıp sakin kalamazken buluyorsun kendini. Üstelik bu ihtiyaç 7'den 70'e herkesin bir ihtiyacı gibi. Yaşın hiçbir önemi yok burada. Hepimiz duygularımızın, endişelerimizin, üzüntülerimizin başkaları tarafından anlaşılması ihtiyacını yaşıyoruz. Bu noktada şu çok önemli bence. Anlaşılmak derken herkesin bizle aynı fikirde olması değil bu konu. Tartışmanın kazanını belirlemek değil yani meselemiz. Bu duyguların varlığını tam şu anda bu şekilde hissettiğimizin görülmesini istiyoruz, o kadar. O anda kaygılandığının görülmesi mesela. Bu iyi hissettirecek sana. Kendinize şunu sorabilirsiniz mesela. Çevrenizden biriyle ters düştüğünüz bir konu var. O esnada duygu ve düşüncelerinden bahsettiğinde cevabınız nasıl oluyor ki? Mesela abartıyorsun, bence düşündüğün doğru değil mi? Yoksa farklı düşünüyor olsam da yaşadığının seni ne kadar etkilediğini görebiliyorum mu? Sizce bu iki cevaptan hangisi söylenseydi kendinizi daha iyi hissederdiniz? Aslına bakarsanız bu durumlara çocukluk yıllarımızda maruz kalmaya başlıyoruz. En sevecen ebeveynler bile bazen farkında olmadan benzer davranışlar sergileyebiliyor. Çocuk da bunu örnek alabiliyor tabii ki. Bunu iyi niyetle bile yapsa karşıdaki ebeveyn yarattığı etkinin genellikle farkında olmuyor. Hadi şimdi bunu da bir örnek üzerinden anlatmaya çalışayım size. Keşke bugün okul olmasaydı, hiç gitmek istemiyorum ya diyen bir çocuk düşünün. Bunu herhalde hepiniz günün birinde demişsinizdir. Ebeveyni ise şöyle cevap verir. Ben de her gün para kazanmak için sabah 7'de işe gidiyorum. Şikayet etmemelisin. Sizce çocuk cevabını aldı mı böyle bir durumda? Anlaşıldı mı? Para kazanmak zorunda olmak, iş stresi, trafik, iş yetiştirmek. O an için söylenen, ders vermeye yönelik hiçbir başlık aslında çocuğa tanıdık değil. Kaldı ki derdi o da değil. Ebeveynini anlayamadığı gibi bir de üstüne anlaşılmadığı için kendini kötü hissedecek bu çocuk. Peki ebeveyn savunma değil de anlama amacıyla şöyle bir cümle kursaydı. Tatil gününden sonra matematik dersiyle okula başlamak zor olmalı. Ancak hepimizin görevleri var ve yerine getirmek durumundayız. Sizce çocuk hangi cümlede kendini daha çok anlaşılmış hissederdi?
Kendinizi düşünün. Böyle bir cümle karşısında nasıl hissederdiniz? Bu arada tüm sorumluluğu da çocukluğa atmamak lazım, ebeveynlere atmamak lazım. Çünkü evet, çocuklukta böyle bir şey yaşamış olabilirsiniz. Ancak bugün bir yetişkinsiniz. Bunları kenara koyup kendi kararlarınızı, kendi davranışlarınızı sergileme gücüne sahipsiniz. Buna benzer diyalogları sadece çocuklukta yaşamıyoruz. Yetişkinlik çağımızda da iş, sosyal ve romantik ilişkilerimizde buna benzer şeylerle karşılaşıyoruz. Karşınızdaki kişi beni anlamıyorsun dediğinde çoğumuz saçmalama, bu ilişki için neler yaptım, nasıl seni anlamıyorum gibi cevap vermeye yatkın oluyoruz. Oysa ki tam da bu cümlede anlamaya değil savunmaya başladınız bile. Aslında bütün bu problemlerin çözümü tam şu anda mevcut ve çok basit. Öncelikle diyaloğun farkında olarak başlamalısın. Karşındaki kişi konuşurken ne cevap vereceğim değil, ona odaklanmak diyebiliriz buna. Dinlediğiniz kişi ne anlatıyor? Gerçekten neyden bahsediyor? Farkında mısın? Yüz ifadeleri nasıl? Bakışları nasıl? Mimikleri nasıl? Nasıl hissediyor o anda? Yani sen değil de o nasıl? Zihnin seni geçmiş konuşmalarınıza götürebilir. Gelecekten endişelenebilirsin bu durumla ilgili. Tam o anda neler hissediyorsun ona odaklan. Yargısızca. Sadece ne anlattığına odaklanabilirsin mesela. Aklına ona vereceğin yanıtlar gelecek o sırada. Ona savrulmamak için nefesine odaklanabilirsin ve onun anlattıklarına biraz nefesinde kaldıktan sonra tekrar anlık olarak dönebilirsin. Merakla ve ilgiyle aslında tamamen ondasın. Hepimiz anlaşıldığımızı duymak isteriz. Diyelim karşınızdaki kişi size bir konudan bahsetti. Katılıp katılmadığınızdan bağımsız onu anladığınızı hissettirebilirsiniz mesela. Bu haklılık ya da haksızlık meselesi değil. Bunun için bazı sihirli ifadelerin yardımı olabilir. Kendi düşüncelerinden bağımsız olarak onun hissettiklerine odaklanabilirsin. Bu konuda kendini iyi hissetmediğini görebiliyorum. Konuşmalarından anlayabiliyorum ki anlattıkların sana kendini iyi hissettirmemiş gibi. Fark ettiyseniz burada konunun ne olduğu, neyin doğru ve yanlış olduğu değil, sadece karşındaki kişinin ne hissettiğini anlamaya çalışıyoruz. Araştırıyoruz bir nevi. Bu sayede onu yargılamak ve olduğu gibi dinlemek de kolaylaşıyor. Diyalog esnasında karşılıklı bir girdaba çekilmediğiniz sürece sağlıklı iletişim kuracak güce sahipsiniz zaten. Gördüğünüz gibi dostlar, daha iyi hissetmeniz için videolar hazırlıyorum. Bu videolardan düzenli haberdar olmak için abone olmayı, zile dokunmayı ve sevdiklerinizin de izlemesi için bu videoları onlarla paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.